Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben Hüseyin. Arkadaşlar bugün yine Minecraft oynayacağız. Normalde ben bir tane seri yapmıştım ya arkadaşlar. Şeycraft arkadaşlar. Neydi onun adı? Neydi? Şey. Yeni ben seri çıkarttım arkadaşlar. Minecraft. Minecraft. Minecraft diye anlamayın, Minecraft. Yani Mini World oynuyorum. Bu çakma Minecraft oynuyorum. Çakma Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Böyle bir seri çıkarttım. Bu seriyi de o yüzden çekiyorum yani bu oyunu. Normalde çekmeyecektim. Tamam. En son maden yapmıştık arkadaşlar. Ev yapmadım ben. Hemen gidip biraz bir crafting table'ı abi şuradan crafting'i çektim. Bir zırh dizelim arkadaşlar. Tamam, full set oldum ben. Tamamdır. Full setim şu anda. Bundan yapalım. Bundan yapalım. Baltayı da şey kullanıyoruz. Şöyle. Şunu atayım. Kazma nerede? Bunu da atayım. Ben şuraya bir yatağa koyayım arkadaşlar. Uyuyalım. Şöyle. Güzel. Full demir setimiz de olduk. Tamam. Oyun kastı arkadaşlar. At şunu, at şunu. Tamam. Güzel oldu benim için. Hemen arkadaşlar gidelim. Patatata patatata. Madene mi girsem ki azıcık daha kömür toplayayım dur şuradan ha. Onu kırmam.
Allah gitti ya. Geçebilir miyim? Kesinlikle geçemeyeceğim şimdi. Şunları da koyayım. Kır 61. Hoppa. Hoppa. Şunları da kazalım. Lazım olur belki. Kömürler zaten gelemez. 64 stack oldu herhalde. Evet, gelemiyor. Bu kadar kömür yeter ya, değil mi arkadaşlar? Yeter yeter. Şu 6 tane kömürü de atayım. Tamam. <gasps> Hayır ya. Ama bu lanet ne lanet bir şeymiş ya. Geldim. Tak çuk tak çuk. Lan bak kafamda niye blok var benim? Tamam, yürüyelim. İnek var. Yine ben böyle tek atarım zaten, evet. Gel şöyle bakalım tak. O domuz. Domuz eti. Ben boş boş şeyler atarım. Nerede lan ama? En sevmediğim şey başladı. Yağmur. Arkadaşlar bunlar ne ya?
Of.
Nasıl?
Of.
Ben şunun etrafını bir kapatayım.
Aldın mı?
Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle.
Oh, telefon var ya, 10 sene gitti.
Şöyle. Oha. Arkadaşlar.
Islandı değil mi? Ayakını yıka.
Hemen arkadaşlar şunu yapalım.
Pantolon çıkar, pantolon çıkar, ayakını yıka.
Hop hop hop. Hop hop hop.
Ne montu giyeceksin sen ya?
20 tane şeyi de pişirelim arkadaşlar.
Öbürünü giyersin o zaman.
Şöyle tak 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 tak. Yok lan, kömürüm var benim.
Bir yıkın o zaman ya. O beni giyinmez onu orada.
Hoppa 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 hoppa.
Ya pantolonu yıkanır. Ya bırak, bırak, bırak.
Tam 6 tane yeter arkadaşlar.
Git banyoda çıkar. Ama ayaklarını yıka.
Hala. Bunların gözleri yok arkadaşlar. Çakmalara bak, gözleri yok.
Oh, onu çok yaptı.
Götsüz. <laughs> Ben şuradaki lavu alacağım arkadaşlar kesinlikle. Kova yapıp. Tak tuk tak tuk. Kaç dakika olmuş? 6 dakika. Ben birazdan videoyu bitiririm arkadaşlar. Şunu da görmeyin. Ha. Ben şimdi videoyu bitiririm arkadaşlar. Hemen.
Ne videosu?
YouTube'dan video çekiyorum şu anda Recep Bey'e.
Ha?
Hı hı.
Niye?
Dalga geçme.
Niye çekiyorsun anlamadım.
Sence niye çekeceğim?
Ya şu bölümü kışı öyle çekil.
Recep dayı bak sesini duyuyorlar.
Gelsene sen. Ne varsın konuşuyorum. Gel şuraya.
Recep dayı bunu... Ay arkadaşlar bunlar için çok özür dilerim şöyle. Bir kova daha yapayım. Şunu da kırayım. Yeter bunlar bana.
Sen biraz böyle mi kaşık?
Arkadaşlar bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ya salak salak şeyler.
Ay abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir Minecraft şeyinde geleceğim.
Salak salak şeyler çekiyorsun.
Bye bye.
Salak salak şeyler çekiyorsun.